Ne oluyor lan? Minecraft'a geldim amına koyayım. Bu nick mi? Babalı haklı. Baba. Yavşağa bak, para almaya geliyor öyle. Bak bak bak.
Bak bak.
Nerede lan bu? Silah satılır mı? Görür bakalım. Nerede lan bu?
Alo buyurun.
Alo kardeş, selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur.
Ee, Demon Holding değil mi?
Aynen.
Ee, evler kaçtan başlıyor fiyatlar ya?
Ne?
Evlerin fiyatları kaçtan başlıyor? Satılır demişsiniz ama.
Ee, bir buçuk milyonluk e, en ucuzu.
Evet.
En pahalısı da dokuz milyon.
Tamam. Ee, ben bir e, benim muhasebeci var.
Villa da var iki milyona.
Ben ona sorayım, ben ona göre halledeceğim yani iş.
Tamamdır. İyi günler.
Tamam, ben size dönüş yaparım olmazsa. İyi günler. Muhasebecimize gidelim. Oğlum adamlar otopark A T M koymuş la. Saçma yerde. Ne bileyim. Tak bakalım lan şunu. Ber şifremi biliyor musunuz? Ne biliyor musunuz şifremi? Erkek şifresi.
Şu, şu fakirliğin gözü kör olsun var ya. Fakirliği bitireceğim.
İskele gidelim mi? La bak. İskele karışık ya. O ne lan?
Amına koduğumun piçi seni.
Hop hop kardeş ne oluyor?
Sanmıyor la. Daha demin bu herifler şu adamı soyuyordu da bir geldik el atalım dedik. Soymuyor muyduk kanka şu arkadaşı iki kez şöyle yapıp durdu.
Lan yürü git. Şöyle duruyorum bak, böyle duruyorum, böyle duruyorsun, hareket yapıyorum böyle. Böyle durup.
Bak iki kez iki kez şunu yaptı.
Lan kardeş ayıp değil mi lan ölü?
Lan ne oluyor?
Lan oğlum düzgün sürün şu aracı.
Lan buna ne oldu dayı lan?
Daha demin öldü şu yeşilli herif soymaya falan çalıştı.
Beyler yolun ortasında ne yapıyorsunuz?
Kardeş görmüyor musun, adam ölmüş.
Omuzlanmıyor herif ya.
Ha görmüyorum ama.
Omuzla
A few moments later.
Omuzlamıyorum yani, gelmiyor.
Bekleyin dakika bekle alır.
Al, görmeyen haber olur işte. Oğlum ayıp değil mi lan?
Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ulan
Ölü adam bile soyuyorsunuz. Alo.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Kardeş her şey bulunur diyormuşsun, doğru mu?
Ayşer var baba. A'dan Z'ye her şey var.
Şimdi A, B, C, D, E, escort.
Var. Pezevenklik de var.
Pezevenklik var. Peki kime kimi veriyorsunuz abi? Sarışınların fiyatları.
Kardeş böyle bir gri sarı saçlı sarışınım var.
Ona sarışını.
Tamam mı?
Evet.
altmış binden başlıyor.
Heh.
Tek atan sarışınım var. Tek atan sarışınım iki yüz K.
Heh. Tamam. Başka?
Bu me- mermi giren hatunum var.
Evet.
S N S adı.
Heh.
O da iki beş bin.
Alo polis vardı ya, kusura bakma.
Alo. Ha söyle, neredesin?
Yarrağa bak lan. Götoşa bak amına, adam aklı sıra bizi tenha yere çekecek olacak ha, ipneye bak. Zevk meselesi diyor bir de. Adamlar eskort deyince hemen aklına şey geliyor, karı geliyor. Nefes alsınız oğlum, belki araba demek istedim. Ben şimdi güvenli bölgeye gideceğim, bana eskort lazım. Önden bir tane araba gidecek, o da eskort olacak yani. Çok fesatlar var ya ülkede.
Salağa bak salağa. Pit atıyor amına koyayım.
Ne yapıyorsun kanka?
En abimden engelliye bak amına. Sanki direğe girdim ya. Erkek arabası gidiyor arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Güzel bir yerde çekil la bunu. Ne onları da yakak. Telefon aç. Yellow page. İlan yazalım. Satılık erkek arabası Sultan. Full artı full. İlan açıktır. üç yüz dört üç yüz elliden başlasın.
Bir yıl verdik, bir yıl verdik, bitmesin bu oyun dedik. Oynayalım, kazanalım dünya zaten.